Zayıf karakterli bir insan olduğum için Şerif beni kolaylıkla gaza getirmişti. Rocky izlemiş çocuk gibi herkesi dövebileceğimi düşünüyordum.
Oğlum bu manken la. Bu var ya elim çatlar diye yumruk atamaz oğlum la bu. Sen öyle misin? Sen vurdun mu devirirsin bu ay şerefsizim la.
Deviririm.
Devirirsin tabii. Bak dinle beni, birazdan İpek gelecek. Sen demez miydin kadınlar yüz göz patlamış heriflerden, serserilerden hoşlanır diye?
Demedim. Dedim mi?
Derdin tabii oğlum ya, derdin tabii ya. Hadi aslanım, hadi koçum, git parçala onları. Hadi benim şahbaturum, hadi kangalım. Hadi koçum parçala onları. Acı yok, acı yok oğlum, acı yok. Hadi koş, koş. Koçum benim.
Az sonra bir mahalle kavgasına girecektim. Her mahalle kavgası gibi bu da aynı şeyle başladı. Kavgadan önce kol kola yürüyüş.
Kardeş gel bakalım seninle bir konuşalım.
Hadi konuşalım.
Kamerayı ver abi, kamerayı ver. Bir dahaki haber görüntülü olur abi. Hadi ver.
Bak. Küfür yok. Ana bacı yapma yok, küfür yok.
El indirme hareketi.
Önce şöyle bir indirelim.
Ve hemen ardından gelen gereksiz kibarlaşma, samimi olma durumu.
Bak güzel kardeşim. Sen çok yakışıklı bir çocuksun. Yazık ediyorsun kendine.
Sevimli arkadaşım, canım kardeşim benim. Kafa zehir gibi ama almıyor galiba. Yapmadım diyorum. İnternete koymadım diyorum onları.
Ve bir anda başlayan birbirini anlamama hali.
Ne diyorsun lan sen?
Asıl sen ne diyorsun lan? He?
Esas sen ne diyorsun lan?
Her şeyi diyorum, her şeyi.
Hemen ardından gelen birbirini tanıyamama durumu.
Kimsin lan sen?
Sen kimsin lan?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen kimsin lan?
Beni mapushanelere sorun. Oradan söylerler size kim olduğumu.
Ve hemen peşinden başlayan gelecekte ne olacağını bilmeme durumu.
Ne olacak lan he? Ne olacak?
Nasıl ne olacak lan? He? Bir şey mi diyorsun? Bir şey mi yapacağım bana? He?
Sen ne yapacaksın lan?
Lan.
Birader ne çok konuştun sen ya.
Dayak yiyeceğin düşmanı saf dışı etme çabası.
Benim olayım seninle değil, tamam mı abiciğim? Sen olayın dışındasın. Sen de bir mevzum yok benim.
Dövebileceğin adama bir anda çok fazla sinirlenme.
Sen kimsin lan? He? Seni yazdım, hesabını göreceğim senin. Bakma bana, bakma bana öyle.
Kavganın ortasında bir anda söylenen alakasız, saçma bir laf.
Şşş! Lan benim deli raporum var biliyor musunuz? He? Akıllı olun akıllı. Herkes akıllı olsun.
Senin yaptığın gider. Benim ancak hoşuma gider, anladın mı?
Biz yetimler çocuğuyuz oğlum. Bu alemde ismimiz, duvarda resmimiz var, okey. Ben de Al Pacino'nun yeğeniyim lan.
Ne oluyor lan?
Dayak yiyeceğinizi anlayan arkadaşın acı nasıl kurtarma çabaları.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika, bir dakika ya. Bu çocuk ameliyatlı, yapmayın lütfen.
E bir ameliyat da biz yapalım o zaman.
Daha fazla dövmesinler diye söylenen yalandan bahaneler.
Bak dua et büyüğümsün. Dua et büyüğümsün diye bir şey demiyorum.
Ne büyü lan? Aynı yaştayız.
Bak dua et yanında bayan var. Yanındaki bayana dua et.
Bana mı diyorsun lan sen?
Ve son darbe. Arkadaşınızın yalandan bir lafla hayatınızı kurtarması.
Allah! Polis geliyor kaçın! Polis geliyor kaçın!
He, bir de bu var tabii. Niyeyse hep kavga sonrası gelen fazla atarlı genç.
Ne kaçıyorsunuz lan? Ne kaçıyorsunuz?
Lan herkes akıllı olsun. Ne kaçıyorsunuz lan?
Hazır bunun hatırı var.
Lan ne diyorsunuz lan? Oğlum polis yok lan, yürüyün lan.
Gelmeyin lan. Gelmeyin.
Gelmeyin lan. Kaç.
Ne diyorsun lan sen, hala konuşuyorsun?
Çek kaç. Çek kaç.
Gel, gelmeyin.
Gitmesenize lan.
Lan! Git dövüşleri ulan! Geri koş dövüş lan!
Çekil lan. Canımdan daha mı değerli ya?
Ya polisi gelmediğini anladılar ya, adamlar geri geliyor, bırakın ya bizi.
Ya Allah'ım öldüm ben. Öldüm, öldüm, öldüm.